Kapıda dayıdan biri, bir de benden arabalı var. Bir de doktor abla var, senden. Çocuklara haber vereyim mi? Dün gece ektin bizi. Hayırdır?
Kenan bir şeyleri bir çabuk öğreniyor değil mi? Benim Ömer olduğumu falan mesela.
Ha.
Bir adım önden gitmeyi seviyor. Artık dayım ona öğretmiş, tersi mi bilmiyorum ama içeri adam sokmayı seviyor.
Ha. Köstebek mi var diyorsun içeride? Kim?
Şebnem, Tevfik, Cengiz, sen.
Burayı bir bana söyledin abi.
Öyle oldu.
Niye?
Bilmem, salaklık herhalde. Uslanamadım. Burayı başka kimse bilmeyecek Ali abi.
Tamamdır.
Ha, herkese söyler misin? Akşam şehirde bir toplanalım. Ne yapacağımıza bir bakalım. Başka kimse bilmiyor değil mi burayı?
Yok. Benle Ramiz'den başka bilen yok. Emekliliğimde ailecek oraya yerleşiriz derdi hep.
İyi. Ne gerekiyorsa buradan köyden alın. Para ihtiyacınız var mı?
Bir emeklilik fonu yapmış. İnanır mısın parayı toprağa gömmüş küpün içine.
İnanırım. Dayı eski usuldür.
Senin bir şeye ihtiyacın yok mu Ezel? Para ister misin?
Dayının sermayesinden yeterince yedik. Ali gelip gidecek buraya. Ben de. Onun dışında dışarı çıkmak yok. Didem'e güvenebilirsiniz.
Sen ne yapacaksın?
Dayı ailece emeklilik istiyormuş burada. Aile tamam. Ben de emekliliği halledeceğim.
Ezel. Beni uzağında tutamazsın. Ben de yanında olacağım. Babam bir iyileşsin.
Didem. Sağ ol.
Dedim sana Ezel. Ne istersen.
Hadi görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın baba. Dün nerede kalmıştık hatırladın mı? Gece yarısına doğru büyük bir şamatayla uyandılar. Zaten etraftaki sessizlik o kadar tam, o kadar sert. Duyuyorsun değil mi baba? Oradasın. O kadar sert. Fakat çok ince bir madde gibi bütün hayatlarını örtmüştü ki en ufak ses, en küçük gürültü,